Söyleyeceksiniz?
Yani öncelikle şunu ifade edelim. Başbakan'a göre tarihi bir an yaşıyoruz. Bir anlamda gerçekten tarihi bir an yaşıyoruz. Bunun üzerinde siyaset sözünü yarın söyleyecek. Milliyetçi Hareket Partisi de yarın söyleyecek. Sayın Genel Başkanımız grup toplantısında gereken açıklamaları yapacak. Aslında Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz ilkesel olarak e, bu türlü konularda, yani toplumu, milletin geleceğini ilgilendiren konularda yetkili kurullarımızda gereken değerlendirmeyi, derinlikli analizleri yaparak e, yorumlamaları veya kamuoyuna görüşlerimizi açıklamayı çok önemseriz. Bunu yapacağız. Ama davetiniz için geldik, size özel geldik, Habertürk'e özel geldik.
Teşekkür ederiz efendim.
Şimdi bugün televizyon ekranları sizin. Bu akıl adamların, yorumcuların, gazetecilerin, yani çok ne kadar çok stratejist varmış Türkiye'de, ekranlar bunu yorumlayacaklar ama siyaset yarın konuşacak. Ancak herkes yorumlayacaklara da şunu söylüyorum. Herkes şunu milletin gözünden saklamasın. Bu paket P K K'nın tehditleri, şantajları, tekrar silaha sarılırız, tekrar süreci durdururuz, yeniden yeni, yine kan akar tehditleri üzerine hazırlanmış bir paket. Bunu saklamaya gerek yok. Daha bundan ne kadar diyelim bir buçuk ay önce on sekiz Ağustos iki bin on üç tarihinde Sayın Başbakan'ın beyanı yanımda. Diyor ki e, burada diyor ki işte ana dilde eğitim yok. Ana dilde, ana dilde eğitim yok. Özel okullarda da yok. Biz ülkemizi bölecek konular üzerinde AK Parti olarak adım atamayız. Bunu bir ay önce, bir buçuk ay önce Sayın Başbakan söylüyor. Bugün söyleyen Sayın Başbakan söylüyor. E şimdi ne oldu da böyle bir paket hazırlandı? E biz biliyoruz ki gazeteler biliyor, gazeteciler biliyor, bu yorumcular biliyor. P K K'nın tehditleri sonucu, hatta müzakerelerde varılan mutabakatla ikinci aşama olarak tanımlanan o konuda yapılması gerekenlerin kapsamı olarak bu paket hazırlandı ve Türkiye'ye bir tarihi an olarak Türkiye'nin ayaklarındaki prangaları atacağız, Türkiye sınıf atlatacağız yalanıyla Türk topluma sunuluyor. Bu P K K'ya verilen bir diyettir. Yani P K K'lı teröristlerin parmaklarını tetiklerinden, tetikten çekmeleri karşılığında A K P hükümeti tarafından verilen bir rüşvettir, bir e, ihanet rüşvetidir. Bu, bu noktada Milliyetçi Hareket Partisi olarak söylüyorum. Görüşlerimizi daha önce Sayın Genel Başkan ifade etti. Bu paket P K K'nın talepleriyle, yani Çeşitli P K K sözcülerinin veya P K K'nın birçok toplantısında dile getirdiği, karar altına aldığı ve talep olarak A K P hükümetine sunduğu konuları içermektedir. P K K'nın amacı belli. Bu coğrafyada bir Kürt devleti kurmak. Buradan hemen söyleyeyim. Ana dilde eğitim bir egemenlik talebidir.
Ee,
Dolayısıyla biz bu paketi masum görmüyoruz. Türk milletinin, Türkiye'nin geleceği açısından çok ciddi bir tehdit olarak görüyoruz ve öncelikle şunu söylemek lazım.
kamuda başörtüsü serbestliği var. Ona nasıl bakıyorsunuz Sayın Şandır?
Efendim, yani bu paketin içeriğiyle ilgili, çeşitli maddeleriyle ilgili ayrı ayrı değerlendirmeler zaman içerisinde yaparız. Ama Sayın Başbakan'ın bu paketi sunarken ortaya koyduğu gerekçeleri, ortaya koyduğu referansları e, ciddiyetle ele almak lazım. Mesela şehitlerimizin e, vasiyeti olarak bu paketi sunmuş olmasını şiddetle kınıyorum. Yani uğruna kanlarını akıttıkları bu milletin egemenliğini, bu toprakların bölünmez bütünlüğünü hedefleyen bu coğrafyada bir başka millet yaratmak, bir başka devlet yaratmak için küresel projelere taşeronluk yapan P K K'nın talepleri doğrultusunda böyle bir paket hazırlamak ve bunu da şehitlerimizin vasiyeti olarak sunmak ancak Recep Tayyip Erdoğan'ın başarabileceği bir zillet halidir. Bizim bunu kabul edebilmemiz mümkün değil. Detayları çok da önemli değildir. Ne getirdi? Önemli olan bu paketin hazırlanmasındaki sebepler. Kimin ihtiyacını karşılamak üzere böyle bir paket hazırlanıyor? Hangi talepler karşılanıyor? Dolayısıyla Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz bu paketin milletimizin geleceği açısından yaratacağı tehdit ve tehlikeleri milletimize anlatacağız. Son bir söz olarak söyleyeyim. Bugün otuz Eylül iki bin on üç. Bundan doksan beş yıl önce otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz Osmanlı Devleti savaşı kaybetmiş, İtilaf devletlerine bir ateşkes çağrısında bulunuyor. Bugün ilan edilen bu paket de bir anlamda P K K'ya bir ateşkes çağrısıdır. İmzalanan Mondros Mütarekesi nasıl Osmanlı'nın sonunu getirmişse bu paket veya bu paketin hazırlanmasındaki gerekçe ve zihniyet de A K P'nin sonunu getirecektir. Ümit ederiz ki Türkiye'nin sonunu getirmez. Bir şey daha söyleyeyim müsaade ederseniz. Yani bu yorumcuların dikkatine sunuyorum. Öznesi olmayan cümlenin yükleminin bir değeri, bir etkisi olur mu? Şimdi Sayın Başbakan diyor ki kimlik dayatan bir devlet artık olmayacak. Bu toplumun kimliğini siz ortadan kaldırırsanız Bu toplumu nasıl birlikte yaşatacaksınız? Bu devlet bir milli mücadele sonrası kurulmuştur. Bu milli mücadele sonrası kurucular bu devletin hukukunu Lozan Barış Antlaşması'yla bütün dünyaya, bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'yla da kendi toplum, toplumlarına bir sözleşme olarak, bir hukuk olarak kurmuşlardır. Kurucu hukukta tanımlanan e, yani Türk milleti tanımını ortadan kaldırır, bu ülkeyi cam kırığı yığını haline getirirseniz bu ülkenin geleceğine en büyük kötülüğü yapmış olursunuz.
Sayın Mehmet Şandır, M H P Grup Başkan Vekili, çok teşekkür ederiz. Mehmet Şandır'la bağlı.